Cam going straight, bro. Damn.
Fan club'la alakan var mı? Amına kodum öyle bir yapmadık. Her sinyal veren sola dönsün zaten. Işığı gören kırıyor direkt sonra amına kodum yerinde. Pardon, ne diyordunuz?
Ramazan'da orucu ilk hangi şehir açar?
Hurma.
Arkaya. Öyle atma arkadaşım.
Korkacak bir şey yok. Dönüp dolaşıp geleceği yer yine burası.
Aşkım ailevi sorunlar var, üstüme gelme artık ya.
Yapmak istesem çok, sen farklısın. Aşkım heyecan yaptım, ikinci daha uzun sürer.
Ama sende olan bir şeye ihtiyacımız var. Para.
İğrenç bu arada.
Adımı yolsuzlukla anarsan bana...
Finally came! The big one.
Virtüöz. Orkestra şefi. Şov yaptı. Yine büyük oynadı.
E, hocam benim sorum, e, ben eski bir arkadaşım tarafından on defa terk edildim. on birinciyi affetmem caiz midir?
Peki on defa aklın neredeydi?
Hoca onu söyleyebilir, saygı duyarım, demokratik hakkıdır ama hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.
Nereye, nereden nereye, nereden nereye?
Senin kokun başka. Boş ver Louis Gucci Prada ey. Boş ver Louis Gucci Prada ey.
Murat bilemezsen bunu kafana yiyorsun ben.
Evet.
Aç lan kapıyı.
I need a one dance, got a Hennessy in my hand. One more time before I go. I hope I was taking a hold on me.
I am not a king, I am not a god, I am...
Adım Recep İvedik.
Damn. Here we go again.
I have a boyfriend.
I am not a king, I am not a god, I am...
Kazma, odun, ateş. Amına koy. Et, buğday, mercimek, tuz, kimyon, tereyağı, su, kapak.
Yarrak,
Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış. Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
Aykut Bey, merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım.
Dayı sen niye kaçıyorsun?
Niye kaçayım? Zaten benim üç ayım kaldı.
Tamam dayı sen bilirsin.
Kazım.
Efendim?
Senin saçların mı dökülüyor? Ne iş?
İyi bayramlar çocuklar alın.
Bu ne?
Şeker.
Ha, aa doğru şeker ben senden.
Al oğlum lan.
Ya, böyle şeker mi veriyorsunuz? Dört şeker.
Giren Ken hemen duvarın diğer tarafında bu deliği buldu. Suçlunun deliği duvarla aynı renkte olan diş macunuyla kapladığını fark etti. Dedektif Ken diş macununu çıkardıktan sonra kurşunun duvardan geçtiği yolu görmek için bir lazer kullandı ve o anda her şeyi anladı. Büyük olasılıkla Greg yatakta yatarken ve televizyon izlerken
Aa! Ne alaka lan? Niye?
Uh, can you tell me how can I get to Taksim?
She's up all night to the sun.
altı litre pırıl on liraydı.
She's up all night for good fun.
Bir ördek nasıl kaldırılır?
Bölüm üç. Yaygın sorunlar ve hatalar. Kendinize bir ördek buldunuz. Ama kendinizi onun peşinden koşarken buldunuz. Onu kaldırmaya çalıştığınızda sizden her zaman kaçar. Bunu yapmayın. Eğer arkasındaysanız şunu hatırlamalısınız.
Bunu yanlış yapıyorsunuz.
Bu ördeği kovalarsanız sizden kaçar. Ördeğin önüne geçin ve kendinizi tanıtın. Niyetinizi belirtin. Merhaba ördek. Benim ismim insan ismi ve şu anda seni kaldıracağım. Elinizi kararlı bir şekilde ördeğin altına koyun. Avuç içi yukarı ve kaldırın. Tebrikler. Artık bir ördek tutuyorsunuz.
Aynen.
You gotta show me this shit. Better take how
No thanks, I choose life.
Abi babam eve getirdiğim arkadaşlarına dalga geçiyor. Çok kötü oluyorum. Yardım et, ne yapacağım? Arkadaşlarını eve getirme. Ne yapayım oğlum, babana ben şimdi ne diyebilirim yani?
Var mı? Sularımız çok Ayık olun lan. Oğlum ayık olun ayık. Oğlum ayık. Tezgah. Tezgah.
Bu işte böyle acımasız işte.